Evet, bugün sizlere Amerika'da listeli şirketlerin finansal raporlarına ulaşmanın iki yöntemini göstereceğim. Birincisi, yani ilk yöntem ve daha kolay olan yöntem, yani benim de kullandığım yöntem. Seçtiğiniz şirketin kendi web sitesinden bulmak. Örneğin şirket Apple olsun. Çok bilinen. Buraya Apple yazıyorsunuz. Sonra Investor Relations. Yani bu ne demek? Investor yatırımcı demek. Relations da ilişkiler demek. Yatırımcı ilişkileri yazıyorsunuz. Ne çıktı? Bu çıktı. Şimdi arada reklam çıkabilir. Ama reklam olan siteye basmamız gerekiyor. İlk çıkana basıyorsunuz. Ne diyor? Yatırımcı ilişkileri diyor. Kaydırıyorsunuz aşağı. Burada finansal veriler, çeyreklik kazanç raporları, 10K dediğimiz yıllık raporlar ve 10Q dediğimiz çeyreklik raporlar var. İkinci yöntem ise yani daha zor olan, Türkiye'de nasıl SPK varsa Amerika'da SEC var. Yani ne demek bu? Açılımı Securities and Exchange Commission of USA. Amerika'nın SPK'sı yani. Gidiyorsunuz sec.gov'a. Burada arama butonu var. Buraya giriyorsunuz. Apple yazıyorsunuz. Bakın bir sürü Apple çıktı. Ama şurada hisse, şurada payın kodu var. AAPL. Yani Apple yazdığınızda hisse senedinin konu ne, kodu ne mesela? AAPL. Yani o olana basmanız gerekiyor. Bastınız buraya. Apple şirketinin şu an tüm finansal raporlarını görüyoruz. Biraz kullanımı daha zordur ama. Burada gördüğünüz gibi yıllık raporlar, çeyreklik raporlar var. Tıkladığımızda açılıyor. Bakın hepsine tıklayınca açılıyor. Mesela ne diyor? 2 Ağustos 2024'te yayınlanmış. 29 Haziran bitişli ikinci çeyreğin finansal raporları. Basıyorsunuz. Dokümanı açıyor. Burada artık 50 sayfa size okumak da kolay gelsin bir rapor geliyor. Yani bunlara bakabilirsiniz. Yani iki yolu var. Yani ya kendi sitesinden girmeniz gerekiyor ya da SPK'nın sitesinden, SEC'in sitesinden. Teşekkürler.